Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün halifemize yarın malumunuz Kurban Bayramı. Bunun üzerine bir sohbet yapacağız inşallah.
İnşallah kardeşim. Buradan ümmeti Muhammed'in bayramını, e, kardeşlerimizin bayramını tebrik ediyoruz. E, ve bazı bayramla ilgili alması gereken tedbirlerle alakalı bir konuşma yapacağız. Siz daha evvel aslında bir konuşma yapmıştınız. Nelere dikkat edilmeli diye. E, maalesef şöyle bir durum var. Biliyorsun e, Türkiye'de ve İslam dünyasında çok hisseli, yedi hisseli kurbanlar kesiliyor.
Evet.
Bizler de e, Allah rızası için yedi kişi hisseye girdiğimiz zaman ortaklarımıza çok dikkat etmiyoruz. Hatta bu dönemlerde ortaklardan kimse kimseyi tanımıyor yani. Hani o onu tanımadı, tanımadığı böyle bir hisse yapısı var, bu uygun değil. E, çünkü bu hissedarlardan bir kişi, bak bir kişi niyeti tamamen Allah rızasının dışında e, et temin etmek olsa, aman işte kurban kesmedi desinler diye kesmiş, e, kesecek olsa, o hayvandaki bütün e, Allahu Teala'nın rızası için yapılan tüm amel boşa gidiyor. Yani bir kişinin ameldeki hatası, niyetteki hatası diğer altı kişinin de kurbanını telef ediyor.
Evet.
Bu Rab, Rableri katında ulaşmıyor. Şimdi öncelikle ahir zamanda şeytan etrafı kuşatmış. Bugün bankalar e, bayram kredisi, bayram kredisi diye şeytan aracılık yapıyor. Ne yapıyor? Diyor ki sen e, sünnet olan bir amelde Rabbin için kurban kes. Neyle kes? Haram olan bir faizle kes. Bugün dikkat edersen e, kurban bayramlarında kurban kesmek artık şeye döndürülmüş, şova döndürülmüş. Bazı kişiler borçları olmasına rağmen, sıkıntısı olmasına rağmen ya da öncelikleri olmasına rağmen e, kurban kesmek e, yine de kurban kesiyor, zorluyor. Borç alıyor, şöyle yapıyor, kurban kesiyor. Bu caiz değildir, uygun değildir.
Evet.
Bunu alıyor, aman desinler ki ya işte kurban da kesemedi demesinler diye. E bu Rabbinin rızasının dışına çıkmaktır.
Tabii.
Kurban tek bir amaçla yapılır. Sadece Rabbinin rızası için, sadece onun rızası için hayra ve dağıtmaya, paylaşmaya öncülük yapmak içindir. Kurban bayramının da e, bu kurbanların, kestiğimiz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Yalnız salih bir amelle Rabbimizin rızası için bunu yapar, ümmete paylaşırsak işte kardeşliğimiz, paylaşma duygularımız pekişir ve ihtiyaç sahibi olan insanların da ihtiyaçları karşılanır. Bugün baktığımız zaman dünyadaki duruma ee, bir sürü kurban kesiliyor ama bu konuştuklarımıza istinaden kurban niyetlerinde sıkıntı var, değil mi? Kimisi aman kurban kesti demesin, kesmedi demesinler. Kimisi işte e, Kurban keser, işte e, ya et olsun, eti işte e, et için ya aslında ama şey olarak kalbi niyeti olarak et için kesiyor bazıları. Rabbinin rızasının dışına çıkıyor da et temin etmek için kesiyor. İşte dolabımızı doldururuz, biz bir sene boyunca yeriz. Bu kurban amelinin dışında bir faaliyet.
Mesela bazıları mesela şirk ameli işliyorlar. Mesela günümüzde mesela yaygın bir şirk ameli içerisinde topluluklar var. Bunlarla da mesela hissedar olmak da sıkıntıya sokmaz mı insanları?
Kesinlikle, hatta derilerle alakalı şu anda bir konuşma e, da yapmış olalım. Şimdi e, bir Müslümanın küfür ehli olan e, grupları da grupları da desteklemesi de katiyen yanlıştır. Geçmişte hepimiz bu hataları da yaptık.
Evet.
Onun için e, şu anda bu kardeşlerimiz bu e, kurban derilerini Kur'an kursu öğrencilerinin ya da yetimlerin olduğu yere yere direkt temin edebilirler. Ama bir cemaat ya da bir grup adına toplayan insanlara temin etmesinler, çünkü bu insanlar İslam'ın birliğini bozuyor. Şu anda devlet kurumlarından bu deriyi fakir ve ihtiyaç sahiplerine verecek şekilde ya da Mehmetçik Vakfı'na, e, bu tür vakıfların toplamasına verebilirler. Çünkü en azından bunlar kamu adına, devlet adına topluyor ve devlet adına insanlara ulaştırıyor. Nihayetinde toplayanlar memur.
Evet.
Burada kendi bu derilerden kendilerine bir payları yok. Doğru mu? Ama bunu vermiş olduğumuz tarikattır, gruptur, cemaattir. Ne amaçla kullanacağını, e, neyi güçlendirdiğini bilmiyoruz. Mesela şimdiye kadar FETÖ gibi e, o ta, FETÖ gibi gruplar ne yapıyordu? Kurban kesiyordu. Değil mi?
Evet.
Kurbanları parasını alıyordu, hatta kesmediği de oluyordu. Hatta derilerini de topluyordu. Ne oldu? Bugün bütün ülkenin ve dünyadaki Müslümanların başına bela oldu. Doğru mu?
Evet.
Şimdi onları her destekleyen de bu beladan pay aldı mı? Bilerek ya da bilmeyerek.
Yani.
Amacı Rabbinin rızası olup da ya Rabbi ben senin rızan için yapmıştım diyen, tövbe eden bu amelden kurtuldu. Ama onları bu şekilde hala destekleyen <clears throat> bu faaliyetlerin hala vebalinden yararlanıyor. Şimdi şerri destekleyen şerle birlikte hayrı yapan ne diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ee, bir insan hayra vesile olursa hayrı yapan gibidir. Doğru mu?
Doğru.
E şimdi hayrı yapan, vesile olan hayrı yapan gibiyse şerri yapan da şerri yapan gibi değil midir?
Aynen.
Şerri aracılık yapan aynıdır değil mi? Bu sebeple şirk ameli güden, Allah'ın tevhid Rabbimizin rızasını bırakıp da e, tamamen kendi hocalarını, şeyhlerini, kurtarıcılar ilan eden topluluklara da katiyen destek olmasınlar. Çünkü bu insanlar hem İslamiyet'in birliğini parçaladıkları gibi tek şey de bu değil. Allahu Teala'nın İslamiyet'inin şiarını da parçalıyor. Allahu Teala'nın yeryüzünde gönderdiği dinler haricinde kendisine bir din oluşturuyor.
Allah'a ortaklar koşuyor. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bir ayette biz size hiçbir delil indirmemişken, hiçbir delil indirmediğimiz halde mi onlara Allah'a ortak koşuyorsunuz, ortaklar koşuyorsunuz diye belirtiyor. Şimdi insanlar Allahu Teala hiçbir delil indirmediği halde Allah'a ortaklar koşuyorlar. Ne diyor? Bu şeyh benim kurtarıcımdır. Değil mi?
Tabii.
Bu şeyh beni bereketlendiriyor. Allahu Teala da diyor ki biz bir delil indirmemişken, tamam delilini koy o zaman, bu şeyhin senin kurtarıcı olduğuna, seni kurtaracağına dair bize bir tane delil getir diyoruz. Getirebiliyor mu?
Getirir misin?
Getiremiyor. O zaman biz onlar hakkında bir delil indirmediğimiz halde onlar Allah'a ortak koşacak kişileri zannınca seçiyorlar. Ayetlerine girmiş oluyorlar mı?
Tabii.
Haliyle giriyorlar. Şimdi baktığımız zaman İslamiyet delil dinidir. Hakikat dinidir. Sen eğer birisi gerçekten seni Allah'a dosdoğru götürecekse, Allah'a da Allah Allahu Teala da ona itaat edin diyorsa, bu kişi İslamiyet'te bildirilmiş ana esaslara dayanmalıdır. Ne gibi? Ben bu hoca çok güzel namaz kılıyor, bu hoca benim rehberim. Öyle değil. İslamiyet'in ana esası vardır. Hadislerde bahsedilir. Zaman verilir. Alametler söylenir. Kişi haber verilir. İşte geçmiş dönemlerdeki İslam dininin yeryüzüne indirildiğinde e, Tevrat şeriatı, e, Zebur şeriatı ya da İncil şeriatı indiğinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harfiyen her şeyle işaret edilmiş değil mi?
Evet.
Herhangi bir kişinin rehber edin de onunla git demedi Allah, değil mi? Ne dedi? Bir gün böyle bir şahıs gelecek, o şahsı rehber edineceksin. Doğru mu? Şimdi İslamiyet'te her şey delillerledir kardeşim. Zanna dayanılmaz. Bugün herkes zannınca zaten uçmuş yani. Kutup olmuş, bilmem ne olmuş ama çok konunun dışına çıkmayalım. Şimdi baktığımız zaman Allahu Teala'nın birliğinin dışında bu gruplar İslamiyet'in birliğinin önünde en büyük seddi oluşturmakta, Allah'a en büyük düşmanlığı yapmakta, çünkü kendilerini Allah'a ortak koşmaktalar. Kurtarıcılar. Hatta kendilerini peygamberlerden üstün görmekte, peygamberler bile kimseyi elinden tutup kurtaramıyorken bugünkü şeyhler, hocalar kurtarmaktadır, değil mi? Şimdi madem ki böyledir, bu topluluklar Allah'a düşmandır. Allah'a düşman olan bir topluluğu kasti olarak destekleyebilir misin?
Destekleyemeyiz.
Onun için bizi dinleyen kardeşlerimiz bu tür grupların hiçbirisine destek olmasınlar.
Zaten onlar destek oldukları için böyle güçlendiler, böyle yapabildiler.
Tabi şeytanı büyüttüler aslında.
Evet.
Güçlendi, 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 güçlendi. Ne diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde? Onlar cabbarlara fitneyi öğretirler diyordu, değil mi?
Evet.
Ne oldu? Bunlar güçlendikçe cabbar olan, böyle sert mizaçlı olan, yani o cabbar olan ismin e, tecellisini taşıyan, tecellisini ufak tefek taşıyan insanlar vardır böyle. E, bu insanlara fitne öğretti. Ne oldu? Bugünkü hale geldiler. Bak bugün İslamiyet binlerce parça.
Bugün İslamiyet öyle parçalanmış ki bir araya getirilemeyecek şekilde. Sadece Allahu Teala'nın yardımıyla ve onun vaadiyle bir araya getirilebilir. Onun haricinde hangisine desen ki hadi gelin toplanalım, hepsi diyor ki benim çatımda toplanılsın. Onun için bu insanlar Allahu Teala'nın kahhar tecellisini üzerlerine çeken, gazabını üzerine çeken, Rableri adına, Allah ve peygamberi adına ümmeti aldatan insanlardır. Yani İslamiyet'in tabiriyle münafık toplulukları. Şimdi bu toplulukları güçlendiremezsin. Bu toplulukları e, besleyemezsin. Sen yine de devlet organlarını işte Mehmetçik Vakfı'na gidecek şekilde ya da yetimhanelere gidecek şekilde, hastanelere gidecek şekilde ya da bir mahalli mahalli bir bölgede orada Kur'an kursunda çocuklar okuyorsa, orada eğitim alıyorsa, ilim alıyorsa ama şirk ehli ve ameli ya da küfür ehli olan insanlar değil. Orada dini eğitim alıyorlar, onlar da yardımcı olur, buralara verebilirler. Ama bunun haricinde X cemaati, şu cemaati, bu grubu, şucusu, bunucu hiçbirisine hiçbir şey vermesinler. Bu da Rablerinin rızası için kesmiş oldukları kurbanı amacının dışına çıkar. Ameller niyetlere göredir. Eğer kişi bilmiyorsa, Rablerinin rızası yolunda olduklarını düşünüyorsa, yaptığı bu hata Rabbimiz tarafından bağışlanabilir. Ama bilmeli, öğrenmeli, akıl etmeli, sorgulamalı ve doğruyu öğrenmelidir insan. Şimdi bugün baktığımız zaman e, kurbanları insanların kesmiş olduğu, Rablerinin rızası için kesmiş olduğu, daha doğrusu bu niyetle kesilen kurbanların e, ne halde kabul edilmemesi olasılığına bakalım. Şimdi bir et için kesilirse, yedi hisseden birisi bir kişi eti için kesiyorsa yedisi de iptaldir. Onun için ortağını iyi seçsinler. Ortağından birisi münafık ya da küfür ehli, şirk ehli ise aynı şekilde bu kurban Rabbinin rızası dışında olmuş oluyor. Çünkü Allah'a ortak koşan, Allah'a küfür isnat eden birisi hesapta Allah adına kesiyor. Bir de Allah adına hesapta topluyor. Her ne kadar Allah adına kesilmiş olsa da o onlara şirk amelini nasihat ettiği için, şirk amelini tavsiye ettiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şirk ehline, küfür ehline zerre dahi, sevimli dahi olana buğz etmiştir, değil mi?
Evet.
Bak onlara azıcık iyi diyene bile, diyene bile azıcık bunlardan da ya bunlar da kötü insanlar değil diyene bile lanet okunmuştur. İslamiyet'te, doğru mu? O zaman sen bu insanlarla kurban kesebilir misin?
İmkanı yok.
Kurban da kesemezsin. Onun için bugün hissedarlarının bilinmediği bir grupla, gruplaşma var. Diyor ki gel bir tane hisse sen al, öbürü oradan alsın, öbürü böyle alsın. Öyle kesme. Koyun kesin, koç kesin, keçi kesin. Allahu Teala size bir sürü imkan vermiş. Eğer kimsen yoksa hissedar olarak güvendiğin, güvenebileceğin, gireceğin adam, o zaman bir tane koyun ya da koç kes. O zaman ne diyor? Ya işte onun da eti kokuyor. Yani sen Rabbin rızası için kesiyordun kardeşim. Tanımadığın adamla, tanımadığın adamla Rabbinin rızası için mi bu kurbanı kesiyor? Bilmediğin bir adamla etin lezzeti ya da etin işte sana gelmesi, işte daha çok gelmesi için e böyle bir şey yaptığında Rabbinin rızasının dışına çıkıyorsun zaten. Bu amel Rabbinin rızası için yapılan, durumu olan insanlar için yapması gereken, muhakkak yapması gereken bir sünnettir, farz değildir. Bu insanlar şunu yapmalıdır. Rablerinin rızası için bu ameli gerçekleştiriyorken bu amelin ana ehemmiyeti insanlardaki paylaşımı arttırmak ve Rablerinin rızası için insanların fedakarlık yapmasını sağlamaktır. Rablerini anmasıdır. Bir insanın adağı varsa, geçmişte bir hata etmiş, adak adamışsa, kurban normal kesmek yerine gücü yetiyorsa adağını kessin. Adak Allah'a verdiği sözüdür, bu ise sünnettir. Önceliğini hemen vermiş olduğu sözü adasın. Onun için dikkat etmesi gereken bir, ortak yapılanması, iki, ortakların düşüncesi. Ha sen bakarsın bu insanlar Rablerinin rızası için, normal insanlardan bahsediyorum, Rabbinin rızası için kesiyor gözüküyor. Ama o kalbinde et için kesiyordur, onu Allah bilir. Ondan sana bir sıkıntı gelmez. Kalplerde olanı Allah bilir. Ama insanlar kendilerini belli ederler.
Güzel.
Ve ediyorlar. Hayvanın en iyisini kesmek, en iyisini kesmeye çalışmak icap eder. Şunu düşünmek icap eder. Ya Rabbi, biz senin rızan için sana en yakışanı kesmeye çalışıyoruz. Tabii ki de insan gücünün yeteceğiyle mesul, gücünün yetebileceği kadarını yapmalıdır. Onun için biz e, insanları Rabbimizin kesmiş oldukları, Rabbimiz için kesmiş oldukları kurbanları kabul etmesini Rabbimizden niyaz edeceğiz. Niyaz ediyoruz. Ee, İnşallah ortaklarına dikkat etsinler.
İnşallah.
Eğer ortak düzgün bulamıyorlarsa kardeşlerimiz, ortak düzgün bulamıyorsa tek başına kessin. Koç kessin, keçi kessin. İşte Allah-u Teala'nın müsaade ettiği helal olanlardan kessin. Ama ortaklarda tehlike görüyorsa girmesin. Bugün yüz binlerce hayvan kesiliyor, yüz binlerce hayvan telef oluyor. Çünkü birisinin niyeti bozuk, diğeri şirk ehli, diğeri küfür ehli. Bir adam günahkar olabilir. Günahkar bir adamla kurban kesilebilir mi? Evet, kesilir.
Ama Allahu Teala bana ortak koşanları ben asla affetmeyeceğim diyor. Bu dinden çıkıyor. E sen şimdi gidip de desen ki bir Hristiyanla, Yahudi ile gel de bizde hisseye gir bir kurban kes desen kesebilir misin?
Mesela
Mümkün değil. E madem ki böyle yapamazsan İslamiyet'te de onların hükmü de o oluyor.
tabii.
Çünkü Allahu Teala diyor ki bana ortak koştular diyor. Hristiyanlar da ortak koşmadı mı?
Koştular.
Bugünkü Yahudiler de ortak koşmadı mı?
Onlar da koştu.
Aynısı değil mi? Bir şey değişmiyor. Nasıl ki Hristiyan ve Yahudilerle bugün kurbanda hisse verip de kesemezsen, bugün şirk ameli olan, Allah'a ortak koşan, e işte benim şeyhim kurtarıcıdır diyen, işte bizim şeyhimiz bizi yaşatıyor diyen insanlarla da kurban kesemezsin. Hatta mümkünse onlara selam dahi verme. Çünkü Allah'ın birliğini bozdukları gibi Allah'ın dini üzerinden Allah'a ihanet ediyorlar. Bu çok, çok önemlidir. Onun için şu cemaatin bu kadar şeyi varmış, çok da ucuz, orada keseyim. Kardeşim git bir tane koyun al ya. Git bir tane koyun al. Kesemiyor musun kardeşim? Bir tane koyun Afrika'da kestir bari ya. İşte Uygur'da kestir, Filistin'de kestir, başka yerde kestir. Şu anda imkanlar var.
Tabii.
Her türlü imkan var. İnsanlar niyetlerine devam et, e, dikkat etsin, ortaklarına dikkat etsin. Faizle, krediyle, borçla da kurban olmaz. İşte ya bu sene de e, o kurban kesemedi demesinler. O zaman da bu Rabbinin rızası için olmaz. E sen kime?
İbadette şirke götürüyor.
Tabii sen kendini kime kanıtlamaya çalışıyorsun kardeşim? Sana imkanı veren Allah değil mi? İster kesebilirsin, ister. Ben bu sene kesemedim. Neden gocunacağım kardeşim? Neden gocunacağım? Allahu Teala bana o imkanı vermedi. Bu sene kesemeyeceğim. Rabbim benim durumumu bilmiyor mu? Rabbim bana ne verdiğini bilmiyor mu? Rabbim benim ne yapabileceğimi bilmiyor mu? Biliyor. Kimden ne çekineceğim kardeşim? Kimden ne çekineceğim? Ya demesinler ki insanlar e, işte kurbandaki... Yok kardeşim, imkan meselesi. Gidip de kurban kesmek için kredi alan adamlar var ya. Kardeşim kesme. Sen kredi çekip de kurban kesiyorsan bu Rabbinin rızası değil, şeytanın rızasıdır. Sen sünnet bir amel, amel için harama, faize giriyorsun. İster katılım bankası olsun, ister normal banka olsun. Hiçbir şekilde faiz alınarak, borç, e, bankalardan borç alınarak kurban kesilmez. Birileri aman niye kesmiyorlar desinler diye kurban kesilmez. E, işte et için kurban kesilmez. Kurban paylaşmaktır, kardeşliktir ama Rabbinin rızası içindir. Yahudi ile Hristiyanla kesemeyeceğin gibi şirk ehliyle de kesemezsin.
Onun derilerinden de ya da başka şeylerinden de onları faydalandırma. Ya bir cemaat var. Sen onları çok iyi tanıyorsun. Milletten et topluyor. Bakın. Şu duruma bakın. Milletten Kurban Bayramı'nda et topluyor. Bu etle sucuk yapıyor. Bu sucuğu da satıyor. Bu sucuğu da satıyor ve vakıfın giderleri için ya da kendi giderleri için kullanıyormuş. Bakın insanların Kurban Bayramı'nda Rablerinin rızası için kesmiş olduğu kurbanlardan pay topluyor. Bunu sucuk haline getiriyor. Sucuğu satıyor.
Ranta çevirmiş ya.
Evet, buradan kazandığıyla da neymiş? Hayır yapıp vakıfı idare ediyormuş. Olmaz. Olamaz. Bu Rabbinin rızası için yapmış olduğun, paylaşmak üzere verilen bir şeydir. Allahu Teala'nın senin kesmiş olduğun kurbana ihtiyacı yok. Sana niçin bu kurbanı kes diyor? Fakirlerin karnı doysun diye. Sen ne yapıyorsun? Fakirlere paylaşmak yerine işte yok şu grupmuş, bu cemaatmiş de onlar topluyor, sucuk yapıyor, satıyor ya. Ya bu hangi akla, hangi dine hizmet ediyor kardeşim? Ya bu da hayırmış, bu da hayırmış. E bu Allahu Teala'nın Kurban Bayramı'nı vermiş olduğu amacın dışına çıktı. O insanların, fakirlerin ve ihtiyaç sahiplerinin gırtlağına bir lokma et girsin, ihtiyaçları giderilsin diyeydi. Bu beyefendiler o etleri toplayıp sucuk yaptım ceplerine para girsin diye. Bana bunu hiçbir İslam alimi denen kendisine şeytan mübahtır diyemez. Tamam kardeşim. Bu tür zaten yeryüzündeki en şerli alimler olduklarını yaptıklarından anla. Bugün İslamiyet'in birliğini parçalamandan anla. Yine sinirlendim bu tür, bu tür adamlara. Şuna bakın ya. Kurbanda insanların şeylerini topluyorlar, etlerini topluyorlar. Onu sucuk haline getirip satıyorlar ya. Ve bunlara milyonlarca kişi ardından gidiyor ya. Ya hiç kimse düşünmüyor mu kardeşim? Biz bunu Rabbimizin rızası için insanlara, fakirlerin karnına et girsin diye kestik ya. Sen bunu nasıl paraya çevirirsin diyemiyor mu? Bu deri değil ki. Bu derisi değil ki kardeşim. Fakirin karnına derisi girmez. Ama eti girer. Şimdi bu Rabbinin rızası için uygun bir hareket. Onun için dikkat etsinler. Mümkünse gitsinler hayvan pazarından kendileri seçsinler. Koyun mu seçiyorlar? Koyun seçsinler. Koç seçsinler. Gayret etsinler. Rabbinin rızası için kessin ve eliyle dağıtsınlar. Amaç insanlara paylaşmaktır.
Ha, Hristiyanla paylaşabilir misin? Evet. Bu eti her fakire dağıtabilirsin. Hiçbir ayrım yapmadan her fakir ve ihtiyaç sahibine dağıtabilirsin. Ama hayır sahibi olan, ibadetlerini yapan, Allah'a ortak koşmayan, Rabbine hayırlı olan, hayırlı olmaya çalışan mümin kullara vermesi daha da eftal ve hayırlıdır. Ama ayrım yapılmaz. Bir fakir gördü ihtiyaç sahibi, isterse Hristiyan olsun, ona verebilir. Çünkü Allahu Teala insanlıkta paylaşmayı öğretiyor. Ama bu etleri, etleri ya da kemikleri ticari bir metaya döndüremez. Hiç kimse. Döndüren çok büyük bir cemaat var, sen de bunu biliyorsun.
Evet.
Sen de bunların içerisinde bunu gördün zaten. Bunlardan Allah'a sığınmak lazım. Dikkat etmek lazım. Ee, mümkünse kendileri kesinler. Ee, mümkünse de, devlet kurumlarına, e, fakirlerin ihtiyaçlarına koşan kurumlara bu derileri versinler. Ümmetin birliğini parçalayan ya da Allah'a ortak koşan yerlere değil. Dikkat etsinler. Madem bir ibadet yapıyorlar, bu ibadeti de en doğru şekilde Rablerine layık olmaya çalışarak yapsınlar. Gücü yoksa da, gücü yoksa da kesmesin kardeşim. Kimseye kendisini ispatlayamayacak. Kimseye kendisini ispatlamayacak. Onun durumunu da Allah biliyor. Dileseydi Rabbim ona imkanı verir, kestirirdi. Doğru mu? İnsanlar Rabbi ile mesuldür. İnsanların ona bakışıyla değil. Şimdiden ümmeti Muhammed'in gerçekten Allah'a ve Resulüne iman eden müminlerinin e, bayramını tebrik ediyorum. E, inşallah ileride nice zamanlar gelecek ki Allah ve Peygamberi adına bütün yalan söyleyen o zalimlerin yeryüzünden temizlendiği ve kazındığı, cehenneme zincirlerle çekildiğini e, bileceğimiz ve göreceğimiz günler de gelecektir. Bugün ve mahşerde bu günler yakındır. Allah da nurunu yeryüzünde tamamlayacaktır. Ee, inşallah güzel günler gelecek ama önce insanların hak ettiği ağır imtihanlar var. Ben e, ümmetin müminlerine buradan selam olsun, bayramlarını tebrik ediyorum. E, bu bir hayır amelde inşallah dikkatli olsunlar.
İnşallah. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun kardeşim.